Evet arkadaşlar, bugün futbolda 106 Messi alacağız. Şimdi bu videoya 3 like gelirse deneme maçları da yapacağım. Evet, oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Dün arkadaşlar 1490 e-futbol param vardı. Bugün giriş ödülü 10 e-futbol parası. Bugün alacağım. Evet. Oyunumuz açıldı. Giriş ödülümüzü alalım. Evet, kampanyadan 10 e-futbol parasını da aldık. Şimdi gelen kutusundan 10 e-futbol parasını alıyoruz. Tamam. Şimdi sözleşmeye gireceğiz arkadaşlar. Buradan paketlere gireceğiz. Evet. Messi paketi Arjantin yani. Evet, oyunculara bakıyoruz. Di Maria, De Paul falan var. Alalım. Ve yükleniyor arkadaşlar. Ve işte Messi. Evet. Şimdi oyun planına giriş yapacağız. Ana sayfaya geldik. Evet. Şu anda 3126 kolektif gücüm var arkadaşlar. Messi nerede? Filtre diye basalım. Ha. Nerede? Evet. Ha. Vatandaş oyuncuları. Diğer oyuncuları da görürüz. Allah, Avrupa'ya bastım. Güney Amerika'ya basacağız. Evet, Arjantin. Seçelim. Ve oyuncularımız burada. Şimdi şu Messi ile değiştirelim. Bunu sonra yer değiştireceğim. Evet. Şimdi basalım. 92 oldu daha basmadan. Yani bayağı bir iyi oyuncuya benziyor. Bakalım şimdi. Evet. Basalım. Önce küçükten başlayalım. 10 tane bundan bastık. Allah, yanlış tuşa bastım. Şunu çekelim. Evet. 9 tane de bundan bastık. Toplamda 13 tane oldu. Şimdi Girelim. Oyuncu ilerlemesine basacağız. Özel bir basımı vardı bunun. Evet, 12 tane birinci sembole basıyoruz. Sonra neydi? Bakmam lazım arkadaşlar. Kaçmış? Hı. Evet, buna da galiba 8 tane mi basıyorduk? 6 tane mi? 6 tane. Buna 10 tane basıyoruz. Bir ayakkabıya kaç tane basıyorduk? Heh, buraya da 8 tane bastık. Ve ileride da şey var. Elimizde 4 tane şey kaldı. Onu da hızlanmaya vereceğiz. Ve 100 seviye güçlendiriciyle de 101 oluyor. Ama takımında 106 olacak ve 106 oldu. Çok güzel, muazzam duruyor arkadaşlar. Evet, özelliklerine bakalım bir de isterseniz. Kusura bakmayın, ters çevirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Evet. Bir sürü 90, 94 özelliği var. 99, 3 tane özelliği var. Başka bir de 91 var. 99, 4 tane özelliği var arkadaşlar. Evet, böyle. Güzel, beğendim ben arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.